Bak sevgi bu. Dolayısıyla biz, biz Allah'ı seveni severiz. Aa, insan insan, o ayrı mesele. Münasebetlerimiz olabilir. O ayrı bir konu. Ehli kitapla vesaireyle münasebetler. O sevmek başka şey. Şimdi caethum rusuluhum bil beyinati ve biz zuburi ve bil kitabil münir sümme ahadetüllezine keferu fekeyfe kâne nekir. Senden öncekiler de peygamberlerini yalanladı bir kısım. Halbuki onlara peygamberleri mucizeler gösterdi. Dediler ki bakın biz anlayın, görün ki biz peygamberiz. Allah'ın gönderdiği. Peki peygamber onlardan ne istiyor? Gelen peygamberler şu ezanın sözlerini. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Zamanın peygamberi de diyor ki ben de onun peygamberiyim. Ah, bunu söylüyor. Kabul etmiyor insanlar. Peygamberlerin insanlıklarını kabul ediyor. Diyorlar ki sen iyi bir insansın. Senin peygamberliğini kabul ediyoruz, tamam. Ama o ilah diye bize öğrettiğin, anlattığın onu kabul etmiyoruz. Haşa tümme haşa. Câetum rusuluhum bil beyinat. Peygamberler mucizelerle onlara gelmiştir. Ve biz züburi, işte bir kısım sahifeler, Adem Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a, Şit Aleyhisselam'a sahifeler göndermiş zübur. Ve bil kitabil münir ve Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an gibi kitaplar gönderdik diyor Cenab-ı Hak. Dinlemediler. Dinlemediler. E dinlemediler. Cenab-ı Hak da onları dinlemedi. Tövbe etmediler. Tövbe etseydi dinliyordu Cenab-ı Hak. Ya sümme ehadetüllezine keferu fekeyfe kâne nekir. Sonra biz o kafirleri yakaladık. Nasıl da yakaladık? Bizim de nekrimiz çirkin, kötü, hoşlarına gitmeyecek muamelemiz nasıl oldu? Onun için Cenab-ı Hak kimisini işte feküllen ahadina bizenbih feminhum men arselna aleyhi hasiba ve minhum men ahadetu sayha ve minhum men hasefna bil ve minhum men agrakna. Kimisini çığlık sesle, kimisini rüzgarla, kimisini boğduk diyor Cenab-ı Hak. Kimisini yere batırdık. Ondan başka yok mu? Ondan başka da var. Allah Teala Hazretlerinde çare bitmez. Ne oldu o zaman? Ne oldu? Şimdi olan şu oldu. Artık geriye dönüşleri yok. Tevbe etme, Allah deme imkanları yok. Allah'ın dinini, şer'i şerifi yaşama imkanları yok. Yok. İşte bu da haktır. Bu da Allah'ın kararıdır. Allah Celle Celaluhu hepimize, hepimize iman selameti nasip eylesin. Şer-i şerifin amali salihasını bir hakkın yerine getirmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Geleceğimize bizlere de selametler Cenab-ı Hak nasip eylesin. Subhane Rabbike.